Sevgili basın mensupları, hoş geldiniz. Biz Sinop Kent Konseyi olarak bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlik hakkında da sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Sinop'ta korunmaya muhtaç çocuklar Sinop'un çocukları ile buluşuyor. Sinop Kent Konseyi ve Sinop Korunmaya Muhtaç Çocukları Koruma ve Destekleme Derneği olarak bir projeye imza attık. Sinop'ta çocuklara güzel bir gün yaşatacak, sevgi evlerinde kalan çocuklarla Sinoplu kardeşleri bir araya getirerek güzel bir gün geçirttireceğiz. 16 Kasım 2024 tarihinde gerçekleşecek organizasyon ile özel mutfak etkinliklerinden gezilere kadar birlikte vakit geçirecek çocuklar, birlikte olmanın keyfini çıkartacaklar. 16 Kasım 2024 gününün akşamında ise özel bir konser düzenlenecek. Konsere katılım sağlayan Sinoplular aldıkları davetiyelerle projeye destek olacaklar. Sinop halkının bu konuda desteğini bekliyoruz. Amacımız birlikte yaşadığımız ama bir nebze toplumdan uzak olan çocukları şehrimizin diğer çocuklarıyla buluşturarak birlikte bir gün geçirmelerini sağlamak. Yaptığımız organizasyonun maddi ve manevi unsurları ile onlara aynı zamanda yardımcı olmak Kent Konseyi, Çocuk Meclisimiz ve Sinop Korunmaya Muhtaç Çocukları Koruma ve Destekleme Derneğimiz, Sinop Kent Konseyi Kadın Meclisimiz bu güzel projeye imza attılar. Birlikte olmak kavramının altını doldurmaya ve sevgi evlerinde kalan çocuklarımıza bizler de onların kardeşleri, ablaları, abileri, teyzeleri, amcaları olduğunu hissettirmek istiyoruz. Bu konuda emeği geçen projenin başlangıcından bize maddi manevi destek olan tüm sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Konserimize bekliyoruz tüm Sinop halkını.
Korunmaya Muhtaç Çocukları Koruma ve Destekleme Derneği Başkanıyım. Kent Konseyi'nin düzenlediği 16 Kasım tarihinde olacak olan Bir Tatlı Huzurla Çocuk Kalbine Dokun etkinliğini yaptıkları için Kadın Meclisimize, Çocuk Meclisimize, Gençlik Meclisimize ve Kent Konseyi'nin bütün birimlerine çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın, devlet himayesinde olan çocuklarımızın, çocuk evlerindeki ve Çekom'daki çocuklarımızın bizim Sinop halkıyla buluşmasını sağladıkları için katkıda bulunan bütün sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum ayrıca. Emeklerine sağlık. Cumartesi akşamı görüşmek üzere.
Kadın Meclisi Başkanı Ayten İncel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Herkesi bekliyoruz.